Ben çay kanunun çıkmasını dört gözle bekliyorum. Ama bu üreticiye zarar verecek şekilde değil. Üreticinin yararına olacaksa bunu bekliyoruz. Eğer bu üreticinin yararına olacaksa tamam. Başımız üzerine kim çıkartsa çıkartsın ona teşekkür ederiz. Ama bu üreticinin aleyhine çıkacaksa, eğer bunda bir taban fiyat konmayacaksa, mesela yapılan çalışmaların içerisinde işte o fiyat konamıyor da işte şöyle bir madde götürüyorlar diye duyumlarımız var. Nedir? İşte bir özel sektör vatandaştan düşük fiyata çay aldığı zaman o üretici onu mahkemeye verecek, hak kazanacak, hakkını alacak. Şimdi böyle bir şey uygulanmaz. Neden uygulanmaz? Şimdi eğer öyle bir kanun çıkacaksa o üretici Fadime Hala, Ahmet Dayı, Mehmet Dayı o komşusunu gidip mahkemeye veremez. Masraf edemez. Ona bir daha çay veremez. Şimdi en azından böyle anayasal temsilcisi olarak ziraat odalarını diyelim ki ben üretici adına mahkemeye verip onun hakkını alabilirsem, yani onun adına kendisine verilmek suretiyle o zaman olur. Çünkü biz avukat da tutarız, mahkemeye de veririz, hepsinin adına yapabiliriz. Böyle bir imkan tanımıyor.
Husumet de oluşturur o.
İşte bizim önümüzde örnek var. Mahkeme kararı içeridedir. Ya kardeşim hangi vatandaş komşusu fabrika sahibi oraya çay veriyor, gidecek onu Fadime Hala mahkemeye verecek, Ahmet dayı, Mehmet dayı mahkemeye verecek de hakkını arayacak.
Yine mi konuşuluyor?
Ben lehine olacağına inanmıyorum. O üniversitenin kuruluşunda ve şeyinde her şeyinde vardı mesela, yani gözümüz gibi baktığımız üniversite, fakat bazı yani o çalışmaların da içerisinde o 38 maddede de varım. Hepsine de çalıştım, hiç aksatmadım. Ama son şekli hiç kimsenin haberi yok. Ben hocalara saygım vardır. Bunu konuşmak dahi istemezdim. Yani konuşmak dahi istemem. Ama benim beklentim o üniversite, evet bizlere sordular, konuştuk, o maddeleri tartıştık ama neyi değiştirdiklerini bizden dahi kaçırdılar. Geleceğini hep beraber bize verileceğini söylemelerine rağmen bizim haberimiz yok. O çalışma heyetinin içerisinde olmama rağmen. Haberim olmayan şeyde bak ne iyiliğine ne kötülüğüne konuşmuyorum. Neden? Haberim yok. İyi çıkarsa onlara da teşekkür ederim, çıkartanlara da. Ama yanlış çıkarsa bizimle bunda onayımız yoktur.
O yani.
Rahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Çaya devam.
Bak kedi. Bak kedi.